Çarpışma için. Aha 3 kişi oldu amına koyayım.
Neyse. Hepinize selamlar canlar dostlar.
Tuttuk.
Bugün sizlerle beraber World of Tanks'ta Blitz diyorum mu?
Blitz mi?
<laughs>
Oğlum Blitz ne alaka? War Thunder'dayız.
War Thunder'dayız lan doğru.
Hayda.
Nereden nereye geldik? Dur daha beyin yeni çalışıyor. Neyse.
<laughs>
Güzel giriş oldu bence. Mükemmel oldu girdi ya. Tank
Efsane efsane. Devam et, hiç durdurma. Devam et.
bunu dememle beraber maç buldu. Ben daha burada kesmeyi planlıyordum biliyor musun videoyu dedim. Şimdi yarım saat. Oho oh dedim maç bulacak edecek de anında bul. Hadi gene şanslıyız. Videonun uğruna herhalde. Uzun zamandır da video da çekmiyorum ama.
<laughs>
Geçen <clears throat> Reels videosu atacağıma gittim. Yanlışlıkla şey yaptım. Shorts pardon. Reels Instagram'dan kaldı.
He.
Instagram'da gitti elden. Instagram'da elden gitti.
<laughs>
Neyse.
Sen videoda mısın?
O kanayan yaramız kanka. Allah'tan arada bir giriyorum da hikayeye bakabiliyorum gene iyisine kötüsüne. Neyse onu bunu geçelim. Tank arcade modundayız. Şöyle güzel seksi bir T kaçtı bu T80 U E bilmem ne.
Aa, ki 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 ki.
Ne yapıyorsun Arap 2?
T80. Uçuyor. Düşmana kafa atacağım.
Sol yoldaş tankımızla beraber Stalinium zırhımızla beraber Stalinium.
Stalinium.
Aynen kardeşim, asla delinmez.
Şimdi onun üstüne tek yersen şaşırmam ama neyse. Aynen kardeşim.
Stalin
Dün cephanelik yedim diye götümü yırtan bendim.
kardeşim Stalinium bu delinmez. Yoldaş zırhı bu, yoldaş zırhı.
<laughs> Düşman ortaya çıktı Arap.
Neyse. Let's go.
Arap düşman geliyor.
Oğlum bizde iki tane uçak var.
Nereden geliyor lan?
Oho, iki tane helikopterimiz de var Arap.
He.
Hadi gene iyisin ha.
Arap azıcık bir gelişim, ben de alacağım helikopteri ya. Çekeceğim altıma. Nerede bunlar?
Aha, çekersin.
Göremiyorum.
Ben gördüm Arap.
Arap kimsecikler yok. Ben göremiyorum. Arap arkadan geliyor lan.
Ha bu arada. Bir dakika ben de artık göremiyorum.
Hı.
Kanka ben gece görüş modunu R'ye atadım.
<laughs>
R'ye basıyorum.
Tamam.
Normalde kör topal bir şekilde ağaçların arkasına giremezken R tuşuna bir basıyorum. Çöp gibi kalıyor böyle.
Oğlum bir şey diyeyim, ben roket almadım mı lan?
Hop al bak şu roketi aslanı. Aa aldım birini.
Gördüm.
O değil de Arap. YouTube'da hiç düzgün videosunu da göremedim bu tankın. Çok ilginç. Ulan kilimi aldılar.
T80'de sıkıntı var demek ki ya.
Gayet de güzel bir tank.
Bam.
Anam ne oluyor? Pingim çıktı lan.
Yat aşağı canımın içi.
Allah Allah çok ilginç. Hop. Arap atacağım merminin götüne koy.
Target destroyed. <laughs> Arap burada ben varken sana kill mil salmam diyecektim de bizim helikopterler sarstı ortalığı anasını satayım.
Şöyle çok seksi bir kanka şöyle çok seksi bir roket tarzı bir şey var. İçinden geçiyor 850 milimetre. Hop selamünaleyküm gençler. Şöyle havada aa,
Oha.
<laughs>
Aa, olmuyor gençler, yoldaş. Kardeşim yoldaş yüklemesi yapıyorum bir saniye.
Geldim yoldaş.
Kardeşim bir saniye bak şimdi R'ye basıyorum. Aa.
Tavşan ama uçuyor.
Ha bu arada evet oyundaki ismim yoldaş ama uçuyor. Tavşan ama uçuyor. Keşke onu yoldaş ama uçuyor yapacağım.
Yoldaş mı? Ha.
Ben o isim, oyun işini ikinci şey yapacağım. Yoldaş ama uçuyor yapacağım. Bu arada benim tanka tecavüz etmişler kanka, ben şurada sisimle bir tamire geçeyim.
Arap gözümün önünde helikopter bizim parstı lan ortalığı.
Şöyle ben bir eğiliyorum kardeşim. Ay ay yavaş. Oo sakin ol.
Düşman uçak savarları geliyor bu arada.
Şşş, şşş,
Nereden yiyor?
Tamam artık bana vuramayacaklar kardeşim. Her tarafım duman.
Ah gittim.
Aa oğlum benim namlum da gitmiş.
Aha öldüm.
Aha arabı şişlediler yanımda.
Ben öldüm. Sana yardıma geliyordum. Ben kaynadım arada. Olmaz bu iş.
Dur lan bir helikoptere geçiyorum.
Bırak beni öldüren de öldürmüşler.
Ben adımoptere geçiyorum kardeş.
Geç. Adamopter mi? O ne oğlum?
Ha?
O nasıl bir şeydir?
Adımopter kardeş.
Oğlum ben seni kurtarmaya gelecektim o zaman gelmiyorum. Sağ tarafın çok kuvvetli.
Kanka ben şu an bir dakika çok ortadayım.
Sinekle uğraşıyorum ben de Allah kahretsin.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Helikoptere geçtik arkadaşlar. Hoppala.
Oo gözümün önünde mermi girdi bana. Ama ölmedim, yaşıyorum. Aha birini aldım.
Aman yarabbi.
Hedef buldu.
Evet, helikopterle aşağı inmemiz bir oldu.
Düştün mü lan?
Kanka geldiğim gibi indirdiler. Ben böyle helikopterin götüne koyayım.
Çok güzel.
Ne yapıyor lan burada?
Çok güzel Arap. Daha ne istiyorsun?
Selamünaleyküm. O ne lan?
Cem. Arap ben de geçiyorum helikoptere. 8 saniye 7, 6, 5, 4, 3. Saymayı öğreniyoruz. 2. Allah belanı versin ölmedi.
Bir. Yemedi.
Geldim.
Tıt tıt. Kamikaze. Selamünaleyküm.
Oh.
Arkadaşlar bir sakin olalım lütfen. Kafanı göster aslanım. Ah! İsabet yedi. Esselam. Aha! Aman çok. Yat lan aşağı. Şerefsiz adi pislik.
Ah.
Anam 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 anam.
Aa, aa.
Zıba!
Arap. Düşman uçak savarları çok kötü vuruyor.
Kardeşim. Ben sana ne dedim az önce?
Yaşatmadılar lan beni. Yaşatmadılar beni.
Oğlum dur dur. Kamikaze attım yanlışlıkla. Aman yarabbi gelişe bak delinin.
Manyaksın oğlum sen.
Yat aşağı.
<chuckles> Nerede o, öldü mü yaşıyor mu? Yaşıyor.
Vurma. Şapala yersin ha. Şapıldak. Çat.
<laughs> Tekledim. <laughs> Sürün kahpe.
Kardeşim.
Ayrıca Arap benim YouTube kanalımdan da bahset de en azından insanlar bana da bir gelsin. Beni de bir görsün.
Sen her şeyden önce sen bana abone misin?
Evet. Oyun Çılgını kanalı diyorsan aboneyim.
Evet zaten ondayım. Onun ismini falan da değiştirmem lazım benim ya. O çok garip bir isim var.
Ben orayı bırakmam. Ben orayı bırakmam Arap.
Kanka. Onun ismini falan bayağı bir değiştirmek istiyorum da ne yapayım?
Arap şimdi eyvahlar olsun.
Ay ay ay. Mühimmat.
Gözümün önünde gittin lan.
Yakıt tankları infilak etti.
Yakıt tankı infilak etmedi sanki, senin cephanelik infilak etti ama.
Kanka yakıt tankları diyor.
O nasıl bir yakıt tankıysa ben de bilmiyorum açıkçası.
Ben birini aldım. Oğlum mermi çok fena şey yaptı. Aa asist saydı.
Selamünaleyküm. Şşt. Zıma. Crit hasar mı?
Hiç. İsabet mi? What the fuck?
Korkulu da giderek indirdim aşağı. Arkadaşlar bu topun en güzel yanı bunu böyle istediğin gibi yönlendirebiliyorsun.
Oğlum tam
Ana. Bir dakika.
yanıyorum. Abi yanmıyor. Aa nişancım gitti Arap.
Hop. İndi aşağıya.
Ben sıçtım. Arap bir el atsana be. Nişancım gitti bak, kurtaramayacağım götümü.
Bir dakika arabam, bir dakika arabam.
Çok kötü vuruyorlar.
Geldim. Neredesin?
Arap bir dakika zamanım yok. Buradayım. Help me.
Neredesin lan? Ha, dur lan oğlum.
Oğlum arkandayım lan, arkandayım. Yardım et. Ölüyorum.
Sisledim, sisledim. Sıkıntı yok Arap.
Ben de sisledim.
Kurtardım seni.
Ben direkt H'ye bastım ya.
Oğlum ben G'ye bassan daha hızlı oluyor bu arada da oğlum dibimize girdi bunlar. Hop. Arap.
Arap bir diriltsen beni.
Attım attım. Help attım sana. Sıkıntı yok Arap.
Tamam.
Bir dakika önümü göremiyorum abi.
Farksız değilim Arap. Her tarafım kapandı.
Hop kardeş nereye öyle?
Ay o H'ye basan elime sıçayım.
Öyle gelmesi kolay mı buraya? Kardeş.
Oğlum önümdeki kim?
Aman.
Ben kimseyi göremiyorum.
Gelmedi.
Mübarek götümü gördüm.
Gelmedi. Tamam sıkıntı yok. Enayi. Yat aşağı. Ulan. Lan.
Arap neyin kafasındasın sen ya?
Oğlum.
Ne yaşıyorsun oğlum sen, bir sakin bakalım. War Thunder'dayız.
Ümit dedi. Arap.
Geldim. Geldim. Geldim.
Beni babalarım.
Geldim. Geldim. <laughs> Onu ben atmış olabilirim bu arada. Afol.
Kafama 10 tane top mermisi düştü. Allah'tan hasar veremiyor. 100 kere ölmüştüm şimdi.
<laughs> Aa IS-3. Ana IS-3 var lan oyunda. İlk defa gördüm.
Nerede lan? Aa, ne yapıyorsun lan? Lan! Lan! Sen kapışacaksın mı Cin?
Arap.
Sen kapışacaksın mı Cin?
Arap arkadan fena ordu geliyor bak ha. Bunlar bizi yer.
Oğlum o ne? Şşş, oğlum adam IS üstüne kapışacaklar lan.
Bunlar bizi çiğ çiğ yer.
Lan! Yat aşağı.
Sen büyüdün mü? Sen büyüdün de savaşmayı mı öğrendin lan?
Ninemin de aşağı.
Oğlum o dedemin de aşağı lan.
Yakala.
Oo birader uçak savarlar çok büyük sıkıntı.
Aman yarabbim.
Ne yapacağız bunları biz?
Kardeş.
Arap.
Tut. Yakala aslanım.
Soktu bu uçak savarları büyük sıkıntıda.
Ya IS Allah canını almasın. Çık lan. Çık. Yat aşağı. Ananın. Ya ben ne uğraşıyorum ki şöyle ben de bir topçu atayım.
Arap bu şeyler mermiler mi isabetli bizim? Aynen öyle.
Oh! Sürücüm gitti. Yoldaş. Yoldaş. Dur ne? Yat lan aşağı.
Ya dur yoldaş, helikopterdeyim ben.
Kanka bir dakika. Tamam.
Roket bitti.
Benim hangi yoldaş geçti lan?
Allah belanı versin.
Benim bir yoldaşlardan biri gitti ama neyse önemli değil.
Ben.
Adam Tiger'la uçuyor. Ne alakaysa?
Neli uçuyor?
Tiger King mi kardeşim yoksa Tiger mı?
Ha. Tiger, Tiger.
Ama uçan Tiger galiba bu.
Evet. Bu uçan cinsinden birader.
Ananın amı ya. Hey! Adi ya bak. Kitledi ha beni. O adam yerden sürünerek gitti lan.
Arap tecavüz etmeye uğraşıyorum ama bana mısın demiyor şerefsiz. Ölmem diyor ya.
Yardım edin. Aman yarabbim bir şeyler uçuyor yanımda.
Ben.
Şşş.
Korkma, yabancı değil.
Yoldaş, yetiş yoldaş.
Helikopter.
Dur lan ben.
Aa, düştü helikopterim.
Ben Adımopter'e geçiyorum.
Üzüldüm lan.
Ben Adımopter'e geçiyorum kardeş. Siz oynamasını bilmiyorsunuz.
Geç geç. Ben bir geçtim. Ben geçtim ama ben helikopter kasacağım gibi duruyor Arap. Hoşuma gitti.
Aha, kastırırlar merak etme.
Zevkli. Zevkliymiş.
Botlara karşı oynuyoruz burada farkındaysan.
Sus sen. Boş yapma. Adam helikopterle. Aa, KA-52. Oo, en sevdiğim var birader. KA-52 patlayıcı mermi kullanıyor. En sevdiğimden o. Arap sen bu arada çok boktan yerde kalmışsın ama neyse.
Öyle bilerekten park ettim onu ya. Sinirlendim biraz. Bakayım.
Aha! Anında avradını birader. Çok fena geldi bunlar ilk seferde. Öldüm. Mürettebatım etkisiz hale getirildi. Mühimmat da değil amına koyayım. Üzdü lan. Neyse. Bir daha giriyorum.
Lan oğlum değiştirsene şunu. Allah. Allah'ım.
Arap sen çok böyle garip bir pozisyonda kalmışsın. Düşmanları niye göremiyorum? Daha demin gözümün önündeydi benim adayı ya.
Lan oğlum bu hani kilitlenmeliydi. Alo.
Hey. Ha.
Kilitleniyordu hani.
Ses.
Ne oldu? Allah düşüyorum.
İniyor. Oğlum bir şey oluyor bak, bana bir yerden çok kötü mermi sıkıyorlar. Sikeceğim yakalasam ama ha.
Arap sana fantezi yapıyorlar.
Aga bunun attı ananı avradını avradını. Kim nereden vuruyorsun birader bana sen ya? Ha. Hacı ben götü dönersem düşmana düşman siker beni tabii ki de. Değil mi? Şimdi amınıza koydum sizi. Bekleyin lan siz. Orospu çocuk.
Yakala.
Tecavüz kaçınılmazsa diyeceğim birader de ya. Yukarıdan da çok fena geliyor bunlar ya.
Ah! Beni indirmişler. Olamaz. Olamaz.
Olamaz. Nine. Nine Zreşkoyeva diyeceğim de Sovyetler de hayır ne demek.
Aa!
Ananı sikeyim. Arap sağ taraf çok kalabalık. Arap.
Ben de şansımı orada doğdum biliyor musun? Selamun aleyküm.
Sikeyim.
Garip yedi.
Yaşa.
Yaşam mı?
Ben niye attığımı tutturuyorum da sen crit atıyorsun Arap ya?
Yaşatıyorlar. Ben de anlamadım.
Aha. Aha. Ah siktir. <laughs>
Havan mı geldi? Ne oluyor lan? Bir şey deli gibi tarıyor.
Ne havanı birader?
Zam.
Uçak girdi.
Oh.
Kapılama.
Ya oğlum sikeceğim ha, benim vurduğuma sıkmayın lan.
Ben sıkmıyorum. Hatta sıkamıyorum diyeyim. Ama adamlar tepeden çıkan kayıyor.
Oh, indirdim birini.
Hatta çıkamayan da kayıyor.
Deret deret.
Bekliyorum gelsin diye biri de. Biri daha gitti.
Adam şeye gitti. Hıh dedi gitti. Dayanamadı anasını. Oğlum harbi kalpten gitti bunlar.
<laughs>
Oğlum bir bana bak, 7 kişi almışım. Benim altımdaki IS-3 3 2 kişi indirmiş.
Oğlum sen 16 kişi avlamışım. Ben 7 kişi avlamışım. Şerefsiz.
Ha. Pardon kardeşim ya. Ben yanlış bakmışım. <laughs>
Bir tık mı? Birader sen kökten yanlış bakmışsın ki. Ben de mühimmat ikmali yapıyorum şurada.
Bir şey olmaz kardeşim.
Bak bunlar yukarıdan geliyor gene hayvan gibi ha.
Selamun aleyküm. Bam!
Arap bir öl geldi aklın başına gelsin lan.
Aman ya Rabbi.
Ne oldu baban ya Rabbi. Ananı satayım o ne birader.
Bana tecavüz ettiler Arap. Ne anlatıyorsun amini?
Hacı ordu dedin tamam da süvariden bahsetmemiştin. Her taraftan geliyorlar.
Haçlı ordusu geliyor, sen ne anlatıyorsun amini?
<laughs> Haçlı ordusu geliyor ne anlatıyor aminiyim. Ya sikerim alayı gel. Ananı sikip tepe. Tepe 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 tepeden geliyorlar.
Tepe elden gidiyor.
Ay.
Amına soktum.
Benim.
İsabet yer bile ya.
<laughs>
Bu adamın.
Arap oyunu yaşamıyorsun. Oyunu oynamıyorsun.
Ah!
Adeta yaşıyorsun amına koyayım ya.
Ay! Öldü geçti mermiye bak. Uy! Ay vurmayın!
Sen nereye gidiyorsun? Aa Krit.
Vurmayın!
Sen nereye gidiyorsun lan pezevengin evladı?
Acıyın bana! Çok varım. Ah!
Aa ölmedi. Hatun Arap video çekiyor şu anda. Oradayım.
Eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve Resulullah.
Yani.
Allah'ım sen bana sabır eyle.
Ölüyorum.
Arap selamünaleyküm, ne haber?
Yardım. Kıpırdayamıyorum.
Salat. Yaptığımına sıçayım.
Arap nişancı öldü, palet gitti, motor top gitti, tank yani öldü amına koyayım. Hiçbir şey kalmadı sağlam.
Geber Ay!
30 saniye veriyor.
Allahümme salli ala Muhammeden abduhu ve Resulullah. G G G G G.
Topum gidik, paletim gidik. Ananı satayım, bir yangınımız eksikti.
Merak etme Arap, ben sana siper oldum az önce. Sıkıntı yok.
Bunu fark etti.
Bu ne yapıyor lan burada? Geri tasar. Allah'ım kendimi sikeceğim.
Dur ben yaparım onu, sen uğraşma hiç.
Arap doğduysan bana bir el at lan şuraya. Hala daha bekliyorum anasını satayım.
Bekle amına koyayım.
Çok kötü tank gitti.
Seninle mi uğraşacağım?
Oğlum 20 saniye diyor lan.
Bekle amına koyayım. Şöyle bir duvar.
Ey kaybedersek.
Öyle olur.
Vallahi bilmiyorum Arap, biri çok kötü taranıyor ama.
Çok teşekkürler.
Çok yaşa Tümer. <laughs> Tümer çok yaşa. Tümer ne amına koyayım ya. Neyin kafasında bu millet anlamadım birader.
Ömer kim lan?
Ne bileyim ben öyle diyor. Çok yaşa Tümer diyor ya. Sıkıntılı psikopat. Sen.
Allah.
Oğlum benim mühimmat da cep krit hasar yemiş lan.
Hayırdır kardeş?
Ananı satayım. Bismillah ya. Bismillah ya. Ah.
Nereden geliyor lan bunlar?
Her taraftan birader. Girdi bana mermi.
Birazdan önüme çıkmaları gerekiyordu.
Oğlum götü boklu. Götü boklu küçücük tank beni almış.
Çıkmadı. Şöyle.
Amına kodum gavuru neredesin lan?
Ya amına çağırın.
Seçeceğim seni burada.
Oo kardeşim ben bunlara ay anam. Ay. Right. Right. Amına çakak ki. Adama attığım füze adamın tankı kadar.
<laughs> Arap ben gene tepeye alacağım.
Ya.
Tepe büyük sıkıntıda bizim çünkü.
Ay! Vurmayın.
Geliyorlar.
Vurmayın garibana. Vurmayın garibana yazıktır.
Lan temiz sendin beni öldüren. Yat aşağı.
Demiyorum ki paletim kırıldı.
Fare ananı avradını be. Kilime çöküp çöküp duruyorlar benim. Öl. Asist masit saysın amına koyayım. Ne sayarsa saysın. Saysın bir şey de.
Şöyle bir flashbang atayım mı?
Orospu çocuğu.
Bizim video izleyenler şu an kör oldu bu arada gerçekten.
Hayır.
Haha. Lan ne yapıyorsun lan? Dibine.
Şu an hepsi yukarıdan geliyor bildiğim kadarıyla.
Oğlum ben bunu normal mermiyle deliyor.
Ya.
Zıbam.
Oğlum bunlar hafif tank lan.
Ha, normal mermiyle deliniyormuş. Allah için bana bir sağlık kiti saklayın anasına.
Ben roket atıyorum.
Ne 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 ne.
Hava muharebesini kaçırdık ya.
Ne gerek var? Sen değil misin? Tanklarla savaşıyorsun. Erkek adam işi yapıyoruz. Sen ne diyorsun?
Ulan şerefsiz. Yardımcı olacaktım sana. Hah geber şimdi.
Allah! Olan roketi yanlış çevirdim. Evet.
Sana mı kaçtı?
Biraz başka yere kaydı.
Ay ne zevklidir o şimdi. Ne zevklidir o şimdi be.
Deret deret. Geliyorum aslan parçaları beni bekliyor.
Ben de geliyorum Arap, bekle beni. En kötü yolda öldürürüm amına koyayım. Çok bir şey olmaz.
Ay ay.
Oğlum cidden girdin mi aralarına salak herif.
5 mermi falan yemişimdir.
Allah bereket versin.
Oğlum yüksek patlayıcıya inmişim lan.
Karnın doydu mu?
Ne alaka? Yüksek patlayıcı. 42 milimetre diyor.
Ya siktir oradan, kritik hasar ne ya?
Aa benim sisçikler orada duruyor bak. Yat lan aşağı. Lavuk.
Oğlum ölmedi lan yuh.
Geliyorum aslanım. Bekle beni. Ya Allah.
Sıçacağım isabetini arkadaş. Adamlar ordu gibi geliyor ya. HLS. Ananı satayım. O ne Arap? Ne oluyor öyle?
Gittim Arap. Abin yetişti, merak etme. Sana tank kullanmayı kim öğretmişti ya sanıyorsun?
İnşallah.
Ananı avradını. Sikerim abiliğini mabiliğini.
Kendim öğrendim. <laughs> Ne oldu? Orduyu gördün kaçıyorsun hemen yanımdan pezevenk. Kaçmasana.
Ananı avradını.
Agalığını göster bana.
Ne alı oğlum ya?
Agalığını göster. Agalığını göster bana.
Ne alı oğlum?
Boş yap. Adamlar arkamda. Arkamda lan bir tane pezevenk. Ha gitti.
Ben şunu kullanmayı çok merak ettim. Acaba bunu kullansam nasıl olur?
Ne?
Kuyruklu bilmem ne bilmem ne yazıyor.
Ne oğlum, neyin kafasındasın ya?
Anam. Oho. Ananı avradını mı?
Ya ananı avradını isabetle de gir sise, sise gir sise.
Bizim füze daha iyiydi amını. Lan! İsabet mi? Oğlum bu kullanılmazmış, ben onu fark ettim şu an.
Alıştık biz yüksek derişe artık.
Allah! Ölme eşeğim ölme oğlum bunun işi. Ay ananı avradını ama ha.
Ananın ev yana.
Kritik hasar attı. Oğlum benim daha geçmiyor mu lan?
Arabika ben helikoptere geçiyorum.
Ben bir tür ölüyorum ya oğlum, bu ne lan? Çok kötü bu.
Ne aldın ki sen ya? Kuyruklu muyruklu bir şeyler dedin ama.
He.
Bunlar benim veren namluyu alıyor bak buradan ha.
Oğlum 550 milimetrelik zırhı delebilirim diyor.
A129.
Ama bir boku delemedi. Bunlar nasıl puan kasıyor ya? He. Oğlum benim daha... Adam ölmemiş ama. Ölünce puan kaybediyorsun. 8 kere indirmişler.
Oha! Bu ne oğlum, orduya bak ya.
Oy. Evet ben gene yamuldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ananızı sikeyim. Gavura vuruyorlar sanki.
Aa. Abi Arap. Yanık seni gördüm.
Roketliyorum.
Helikopterde misin?
Evet ama gideceğim.
Bence de.
Mermi yok. Ananı satayım. Uçakta mermisiz uçak mı olur ya? Sadece roket mi kullanacağım ben?
Gelin aslanlarım, gelin aslanlarım. Büyük bir zevkle sizi bekliyorum. Aha. Gel gel.
Ben hala yaşıyorum yalnızca.
Gel anayın amına gel gel.
Ananı satayım.
Adam geldi iyi bir yok oldu ama.
Öldüm.
Lan oğlum şu taşa takıldım ya lan. Yat babanın. <laughs> Sinirlendi baba. Adam sinirlendi.
Ananı satayım çakıldım.
Ya
<laughs> Çok kötü çakıldım.
adam çok sinirli kaptan.
Çok kötü çakıldım Arabika.
Adamlar çok sinirli Arap'ta.
Gelsinler. Onları ben şimdi sinirlerini alıvereceğim. Gevşeteceğim onları. Ama baya sağlam geliyorlar bak ha.
Gel gel buraya gel.
Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük Arap. Bunlar bizim base'e girecek burada.
Ben yettim oraya, yettim oraya. Geldim geldim.
Ya hacı bu helikopteri K52 vallahi alacağım var ya. Araştıracağım anasını satayım K52'yi ya. Sen nereye gidiyorsun oğlum base'ime?
Ah!
Çık bakalım geri.
Ah, bizim mürettebat ölmeye dünden meraklı. Oğlum yerin altına girdin lan sen anlık. Videoda bak sana göstereceğim orayı.
Senin internettedir o sıkıntı. Ben mobil verideyim.
74 megabit.
Benim daha iyi. 50'lerde geziyor MS. 50, 100. İnip çıkıyor. K52 bizim helikopterle yargı dağıtıyor vallahi baksana.
Lan mahvetti ortalığı ya helikopter lan bu arada harbi.
O yüzden K52'yi alacağım diyorum ya. Şerefsiz. Arap burayı terk et. Buradan geliyorlar kaç. En kötü tecavüze uğrarız. Götümüze tank namlusu kaçabilir.
Ben götümü korumaya aldım. Emniyette benim götüm kardeş.
Nasıl aldın oğlum? Sisledin mi kendine?
Ha.
<laughs> Ya amına koyayım ya. Bir düşman.
Geleni indireceğim.
Ha doğdu.
<gasps> Arap onu bunu siktir et. Ters yön yedik.
Gördüm.
İsabet mi? Ne isabeti? Neler oluyor bu hayatta? Her şey güzel olsa.
Bir de şuraya kritik hasar.
Paletim şişlediler ya. Palet elden gidiyor.
Nam adamın topunu aldım amına koyayım ya. Hacı şu K52 kasayım ben yavaş yavaş bir ara da. Hazır premium varken bende.
Aman yarabbi.
Adam helikopterle parstı birader kim varsa ya. Hedef yok edildi.
<clears throat>
Baksana birader adam yok etti ortalığı.
Adam bir seviyesine bakalım. Oyuncu kartı 78 seviye. Allah Allah, seviyesi düşük demek ki sabah akşam helikopter oynamış.
Ananı satayım. Tek yedim. Tek yedim birader. Nereden geldi o anasının tamından beni vurmuş pezevenk ya.
Ben de bir helikopter oynadım.
Sondaki helikopter çok güzel. O 4 roket atmalı var ya, o çok hoşuma gitti benim.
Onu uçak savarlar ne kadar hızlı indirecek Allah bilir. Yaşamayacak.
Yok lan, uçak savarlar durmuyor şu anda. Yok yani, gittiler.
Yok işim.
Baksana adam K52 ile ne yapıyor?
Normal oyundan bahsediyorum. Normal oyundan bahsediyorum.
Ya o ayrı. <clears throat> K52 ile adam yargı dağıtıyor anasını satayım. Şuraya bak ya. O ananın ev yanı vuracağım adama gidip duruyor bak mermiler, sıçacağım ağzınıza ha. Oha! Yukarıdan mermi yedim birader. Namlu gitti.
Ulan nasıl dönüyoruz bu helikopter işinde ya? Ben dönemedim.
Ananı sikeyim mühimmat gitti. Helikoptere ben de dönemiyorum Arap.
Oğlum şu yeşil çizgi bunun normalde şeyidir. Hah.
Arap son dalga.
Acaba nereden gelecekler? Benimki de tam yerinde ha.
Her taraftan.
Şuradan gelseler de bir böyle indir kaldır soktur çıkardır. Şaptur şuptur soktur çıkardır yapayım şöyle.
Kaldır şaldır.
Da gelmedi.
Bana var dediler.
Ananı avradını, helikopter çöpe gitti. Lan daha yeni geldim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Oo, oğlum o nasıl bir şeydi ya? Döndüm tek yedim adama karşı. Mermiyi sıkmış, ben de adama döndüm amına koyayım ya.
Ben geldiğim gibi öldüm ya.
Ananı satayım. Artı bir. Arap dur bir dakika, yol ver bana bak. Yol ver, sana bir şey göstereceğim.
Yok kardeşim, geçiş yok buradan. Buradan geçiş yok.
Bana yol ver. Comrades biz. Yol vereceksin bana.
Ben buradan.
Sen siktir git buradan. Tepeye tutabilirsen. Ben gidiyorum bizimkilerin yanına muharebeye. Aha.
Aa, benim en sevdiğim tepe. Ben buraya oturur beklerim baba. Şöyle bir de bir ileriye topçuk atayım.
Baba ben çok sinirlendim. Ben helikoptere geçiyorum.
Yat.
Bunların belli yerinden vurursan tek ananı sikeyim. Götten yedim amına koyayım ya. E benim şimdi hava muharebesi de yalan oldu.
Öyle oldu Ben tepeden gelenlerin direkt alt zırhına vuruyorum.
Neyse. Bir daha geçelim.
Anam! Ne oldu lan, ben bir geri gittim.
Ha.
İsabet mi? Nereye gitti oğlum benim o? Top yalama olmuş yolda.
<chuckles>
İsabet mi? Oğlum kocaman top mermisi atıyoruz. Alo, roket atıyorum adam amına.
<chuckles>
Allahümme salli ala. Oğlum.
Bata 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 bata.
Abi şiş kes aşağı. Deret deret. Son iki. Vurmayın lan. Vurmasana oğlum, vurmasana. Ne diyorsun lan?
Gittim.
Ha, öldü amına koyayım.
<laughs> <chuckles> Alamadım hızı.
Kahrından gitti adam. Allah için bizim adama bak ne yapıyor ya.
<chuckles> Çok yok. <chuckles> Ne yapıyor? Kim lan?
Bizim adam deli amına koyayım.
Hangisi hangisi?
K52.
Uçakçı mı? Ha o oğlum o psikopat ya. K52 hangi ülkenin tankıydı lan?
Alman.
Şey helikopteriydi.
Alman.
Tankıydı diyorum amına koyayım.
Evet, bence güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ay. Böyle tecavüz.